Lemon speed.
Bakalım Wakagashira temizliği. G T A üçte uçak var mıydı ya?
Nothing drives down real estate prices like a good old-fashioned gang war, apart from an outbreak of plague, but that might be going too far in this case. I've noticed the Yakuza and the Colombians are far from friends. Let's capitalize on this business opportunity. I want you to kill the Yakuza Wakagashira, Kenji Kasen. Kenji is attending a meeting at the top of the multi-story car park in Newport.
Ha, Kenji.
Get a cartel gang car and eliminate him.
Görevi neden yapmayın dediğinizi şimdi anladım.
The Yakuza must blame the cartel for this declaration of war.
Evet. Görevi neden yapmayın dediğinizi şimdi anladım. Çünkü şimdi adamı öldüreceğiz.
You Vito's still inside?
I'm gonna run your ass over. There's no need to feel
Hell no! You messing with the crew? Dead ahead, roadkill.
Damn police.
What are you, nuts?
<clears throat> Ne oluyor ya? Dur. Biz bunları teker teker eze eze öldürebiliriz bence.
All units, gunfire reported to the multi-story car park, Newport.
Sen koşa koşa gel buraya.
Respond to
Şu arada. Tamam.
Northwest Newport.
Arabaya daha fazla zarar gelmeden. Çıkınca tanıyor. Tamam. Şimdi üç yıldızlı aranıyorum. Nereye gitmem gerekiyor?
I gotta get my veins plucked.
Nereye gitmem gerekiyor? Güzel.
Really
<clears throat>
You feel like chilling?
Bu görevi de hallettik. Bu kartellerin başını yıktık. Tüm olayı.
Run away, yo.
Douchebag! Get his license!
Daha düzgün bir araba alalım ya. Ters tarafa mı geldik? Yok, tamam. Doğru yere gelmişiz.
Evet. Okyanusta bir damla. Ha bizim yaşlı amca. Kurtardık gelmiş buraya.
In these days of moral hypocrisy, certain valuable commodities can be hard to import. On its approach to the airport tonight, a light aircraft will pass over the bay. It will drop several packages into the water.
Tamam.
Make sure you pick them up before anyone else does.
Tamam. Çok iyi. Tamam, hemen gidelim.
I'm gonna get you.
You can sail the seven seas.
D O A.
Ne yapıyorsun be kardeşim ya? Ehliyetini nereden aldın sen ya? Karşıya buradan geçiyorduk. Dur, şu araba daha hızlı. Ama onu alasıya kadar biz vakit kaybedeceğiz. bir dakika on dört saniyemiz kaldı. Ne diye konuştu la o? yirmi beş saniye. Yetiştik galiba. Çoktur. Tamam. Tamamdır. Yavaş yavaş takip edelim. Onu da aldık. Ama biz paket aldıkça ar- aranma seviyemiz artıyor.
Helikopter geldi ya. Evet, burada bir hile kullanmak zorunda kaldım. Polislerden kurtulmak için. Çünkü başka çıkacak yer bulamadım. Gereksiz zorlaştırıyor burayı. Ya bizim olayımız... Ya, hikayeye hiçbir etkisi olmayan bir şey için bu kadar uğraşmaya gerek yok.
Talk to my people.
Hikayeye birazcık etkisi olsa yapardım da.
I need a cigarette.
Şimdi adamın paketini geri götüreceğiz. Neredeyiz? Buradayız. Ya dur, mini map'e bakıyordum ya. G T A altıda kaldırın şu direkleri ya. Adamlar gerçekçi yapacağız diyor. Biz direkleri kaldırın diyoruz. Ama aslında direkleri kaldırsınlar hakikaten. Artık direk mirek yoktur Amerika'da. Hepsi yerin altındadır. Tabii hangi seneyi anlatacakları da önemli ama. Mesela bu iki binlerin başını anlatan bir oyunmuş. Ee, yanlış bilmiyorsam Vice City doksanları, San Andreas'ta seksenleri. Yani aslında kronolojik olarak oynarsanız bu oyunları ilk önce üç olarak gözüküyor ama San Andreas, Vice City sonrasında G T A üç olarak devam ediyor bu seri.
Kronolojik olarak. Hatta o tek kollu adam vardı ya. O, e, San Andreas ya da Vice City'de de var. Bize yamuk yapan kadın yine aynı şekilde.
Thank you for retrieving those packages, but they were only a decoy. Sorry about that, but that's sometimes the way in business.
Orada gençliklerini gösteriyor.
My real objective was hidden on the plane all along. Unfortunately, the port authorities seized the plane and were stripping it down until I intervened at great personal expense. Cross the bridge to Shoreside Vale and go to Francis International Airport. I've paid off the officials. My property will be waiting for you at the customs hangar in the aircraft fuselage.
Tamam, hemen şimdi uçağa gidiyoruz. Uçaktaki paketleri alıp buraya geri getireceğiz sanırım. Şu arabayı bana versene ya. Neymiş lan bu? Araba çok iyiymiş bu arada. O değil de bizim silahımız var mı ya? Yok. Ee, öbür şehire gittiğimizde silah alalım. Silahımız yokmuş. Orada çatışma çıksa elimizle vuracak değiliz herhalde. Araba gerçekten çok hızlı ya. Buradan. <clears throat> Buradan havaalanına girdik. Ya dur sen de ya. Aa, silah alacaktık. Var mı yakınlarda? Yakınlarda yok. Tamam, neyse ya. Arabadan inmeden halletmeye çalışalım. Ya da öldürdüğümüz olursa onlardan çalarız. Altından geçerim sandım ya.
O nereye sıkıyor ya? Aha, canımız kalmadı. Lan orada ölüydün sen. Yapma be. Ne oldu oğlum? Direkt kafama mı sıktı bu? Şimdi silah elimize alalım.
My damn car! It's no problem to kill you. You big soft Yankee boy. You
Hepsini öldürdük mü? Yok, öldürmemişiz. Ne oluyor lan?
It's no problem.
Tamam. Bakalım. Hmm. Adamların uçağında değil, iş yerindeymiş. Gidelim bakalım. E biz az önce burayı kırmadık mı ya? Şimdi dur bakayım. Çok uzakta mı? Evet. O zaman şuradan bir araba alalım. O kadar yolu o arabayla gitmek sıkıntı. İnşallah köprü açıktır. Aa, şansa bak.
Patlayacak bir de değil mi bu şimdi?
You best be calling your mama. You about to get rolled on.
Heel Dwaga.
You best be calling your mama. You wanna fight?
Open your freaking eyes!
Direkt aşağı insek nasıl olur? Ee, olmazmış. Şimdi bu da patlayacak. Neyse çok da önemli değil. Şu arabayı rica edebilir miyim? Evet, kalamıyormuşum.
Is that designer?
<clears throat> Pardon, arabanızı alabilir miyim? Yapmam gereken çok önemli işler var. Bana hayvan dedi ya. Ee, aa bak, Kolombiyalıların yeri burası. Tamam. Buradan gir dedi. Her tarafta Kolombiyalı var. Hadi bakalım, inşallah sıkmazlar bizi. Oo, yandık.
You move, big man.
Yok, kurşun gitmiyor oraya. Tamam, öldü.
You move, big man.
Var mı başka? Aha, orada. Çık bakayım ayağa. Hadi be. Heh. Tamam, ölmüş olması lazım. Çok uzak.
You move, big man. You want the chainsaw, gringo? You gonna be sorry.
Problem to kill you. I going to kill you. You big tough Yankee boy. Run or die. You gonna be you big tough Yankee boy. You big tough Yankee boy.
Öldü, tamam.
Kill you. It's no problem to kill you.
Tamam, bu da öldü.
You move, big man.
Biz sola gideceğiz.
You gonna be sorry.
Ve bitiyor. Mermimiz kalmaz. Hmm, içeriden gitmemiz lazım.
You want the chainsaw, gringo? It's no problem to kill you. I really you big tough Yankee boy. You want the chainsaw, gringo?
Solda kimse var mı? Ha, burada.
You gonna be sorry.
Var birkaç kişi daha galiba.
You want the chain? You move, big man?
Ya durduğu yere bakar mısın ya?
It's no problem.
Var mı? Var. Orada bir kişi daha vardı sanki. Çatıya çıkmış.
You move, big no problem. You move, big man? You gonna be sorry.
Bir kişi daha.
You want the chainsaw, gringo?
Vallahi bir kişi dokunsa ölürüz gibi ya. O yüzden biraz yavaş gidelim.
You move, big man? You want the chainsaw, gringo? You move, big man?
Ya yapma işte şunu ya. Tamam. Bitti herhalde. Öyle bir silahımız yok ki bizim şu an.
Hey, let's get this out of here. God knows what it is, but he seems to want it badly enough, so it must be worth something.
Bize ihanet eden kadın.
Who the hell? Hey, take it easy, amigo. No es nada, no es nada.
Hayda.
I left you pouring your heart out into the gutter!
Hey, don't shoot, amigo. No, no, no problem. We all friends. Here, take this.
Don't be such a pussy!
Hey, we got no choice, baby. Yeah.
We always got a choice, you dumb bastard!
Aha.
I'm sorry about the crazy bitch, man. They, they're all the same, please. Por favor.
So, the whore got away.
Aa. Sen nereden geldin ya?
But you've done me a favor. You're not the only one that has a score to settle with the cartel. This worm killed my brother.
I never killed no Yakuza.
Liar!
Bizi öldürdük lan.
We all saw the cartel assassin. We are going to hunt down and kill all you Colombian dogs.
Aa, öbürünün görevi işe yaradı.
I'll be operating on our friend here to extract information and a little pleasure.
Ah. Oh.
Kardeşini biz öldürdük.
You, drop by later. I'm sure I'll require your services.
Please, amigo. Uh, don't leave me here with her, man. She's she's psycho, chico, man. Please, amigo. Hey, hey, amigo. Amigo. Ah.
Bu bunu biz gelese gel döver ha.
俺の親父が怒ってるよ。いい服着てんじゃんよ。
Bunlar ne iş?
お前 の母ちゃん好きだね、俺。
Ha, Yakuza'nın adamlar gelmiş.
俺の親父が怒ってるよ。
Şimdi bizim cana ihtiyacımız var.
俺の親父が怒ってるよ。魚の匂いすんぞ、これ。お 前 の母ちゃん好きだね、俺。
O ne lan?
ゲームはいいぞ、この野郎。お前、魚の匂いすんぞ、これ。
Silah ve cana ihtiyacımız var. Gidip bir yerden bulmamız lazım. Ama öncesinde görevi tamamlayacağız galiba.
Run or die.
Oo, bak yine başladılar sıkmaya ya.
That's a lovely car you got there.
Şuradan döndük. Ha, bizim D'nin yerine gidiyoruz. Tamam.
You're real smart.
Kankam bir çekil hadi. Bu adam sayesinde ortalığı iyice bir karıştırdık ya. Ne oldu? Heh. Görevi tamamladık.